Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve çok güzel videoyla buradayım. Evet, bugün sizlere efsane bir tane web sitesi göstereceğim. Bu gösterdiğim web sitesi sayesinde TikTok'ta istediğiniz zaman canlı yayın, izlenme, beğeni ve hatta yorum hilesi yapabileceksiniz. Bu yaptığınız hileler sayesinde diğerlerinden önde geçeceksiniz. Daha fazla etkileşim kazanabileceksiniz. Hemen nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Kullanacağımız site storemedia.com, açıklama kısmına linkini bırakacağım. Buradan ilk önce siteye kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt ol kısmına tıklayacağız. Buradaki boş alanları doldurmanız gerekiyor. Kesinlikle burada TikTok hesabımızın bilgilerini paylaşmıyorsunuz. Tamamen güvenilir bir şekilde siteye kayıt oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt olmuştum. Hemen siteme girişimizi yapalım. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir arayüzü mevcut. Buradan bakmamız gereken ilk şey kategori. Kategori kısmına tıklıyoruz. Burada bu arada sadece TikTok canlı yayın hizmetleri değil, birçok hizmetler mevcut. Mesela diyelim Instagram'da takipçi istiyorsanız buradan Instagram takipçi seçebilirsiniz. Burada Instagram beğeni, bunlardan hangisine ihtiyacınız varsa seçebilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi TikTok kategori kısmına geldik. Burada TikTok takipçi var. TikTok beğeni, izlenme mevcut. Biz buradan ne istiyorsak onu seçeceğiz. Mesela diyelim TikTok canlı yayın hizmeti istiyoruz. Bunu seçtik. Daha sonra servislerden birisini seçmemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi beğeni mevcut, paylaşım mevcut. Bu arada paylaşım gerçekten önemli. TikTok canlı yayın paylaşım hilesi yaparak daha fazla etkileşim kazanabilirsiniz. Burada canlı yayın izleme var, 15 dakika, 30 dakika. Zaten siz burayı okursunuz, görürsünüz. Buradan gördüğünüz gibi en ucuz servis TikTok canlı yayın beğeni 1000 adet başına sadece 3 TL 39 kuruş. Yani canlı yayınınıza 1000 tane beğeni geliyor ve sadece 3 TL para ödüyorsunuz. Bu arada ücretli bir şekilde yapacağız. Eğer TikTok'ta etkileşiminizi arttırmak istiyorsanız kesinlikle bu siteyi sizlere öneririm. Ucuz ve hızlı, kolayca TikTok takipçinizi, beğeninizi artırabileceksiniz. Şimdi dediğim gibi buradan servislerden birisini seçtikten sonra açıklama kısmını mutlaka okuyunuz. Başlama süresi, sonra sizlere ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Sadece diyor önce canlı yayını açmalısınız, daha sonra sipariş vermelisiniz. Buradan da link kısmına sadece canlı yayınınızın linkini buraya yapıştıracaksınız ve ne kadar beğeni ya da izlenme istiyorsanız buraya yazacaksınız. Sadece bu kadar değerli takipçilerim. Öyle uğraşmaya falan gerek kalmadan yapabilirsiniz. Tabi ilk önce siteye bakiye eklememiz gerekecek. Hemen nasıl yapıldığını sizlere söyleyeyim. Sol üst köşedeki 3 çizgiye tıklayarak buradan bakiye ekle kısmına tıklayacaksınız. Daha sonra yüklenecek tutar ne kadar istiyorsanız buraya yazabilirsiniz. Mesela diyelim 30 TL yükleyeceğim. Buradan ödeme yap diyerek %100 güvenilir bir şekilde siteye bakiyenizi eklersiniz. Şimdi ben sipariş oluşturacağım değerli takipçilerim. Sitenin çalıştığını kanıtlamak için. Ama ben şu an canlı yayın açmayacağım. Sizlere TikTok izlenme satın alacağım. Hemen buradan TikTok izlenme kategorisi seçeceksiniz. Daha sonra kategori seçtikten sonra burada servisi tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi izleme çok ucuz. Sadece 1000 adet başına 1 TL 42 kuruş. Gördüğünüz gibi TikTok video izlenme yeni servis en hızlısı. Bunu seçtik. Mesela diyelim ben 5, şu an kaç bakiyem var bu arada? 2 TL bakiyem var. Diyelim ben 1500 tane izlenme istiyorum. Hemen buradan şu videoma diyelim mesela şu 61.000 izlenmesi mevcut. Buradan bağlantısını kopyaladık. Bu arada bu izlenmeleri hep bu Store'da Media sitesiyle yaptım. 100.000 izlenmeyi, 61.000 izlenmeyi. Hatta beğenileri falan hepsi Store'da Media sitesi sayesinde yaptım. Buradan link kısmına yapıştıracaksınız. Daha sonra diyelim 1500 tane istiyorum izlenme. Gördüğünüz gibi sadece 2 TL 13 kuruş. Yeter mi? Yetmez bakiye. Buradan 200 diyelim. 1200. Evet, yeter. Buradan hemen siparişimi vereyim. Sadece bu kadar. Bu arada açıklama kısmına bakabilirsiniz, başlama süresi 0 ile 5 dakika arası hemen geliyormuş. Evet, yaklaşık 2 dakika bekledik. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi izlemeler kanıtlı bir şekilde geldi. Site %100 çalışıyor. Her servisin gelme hızı değişir. Beğeni biraz daha yavaş geliyor. Takipçi biraz daha yavaş geliyor. Zaten siz açıklama kısmını okursunuz. Evet, bugün sizlere çok uzun zamandır kullandığım bir tane web siteyi gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.